Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar üslü sayılar. Üslü sayıları hemen tanımlayalım arkadaşlar. Kısa tekrarımızı yapalım. Sonra etkinliklerini anlatalım ve videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi 5. sınıftaki öğrencilerimizin ilk defa gördüğü bir konu üslü sayılar. Üslü sayı arkadaşlar bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımını göstermenin kısa yolu. Nasıl arkadaşlar? Şöyle hemen örnek verelim. 4 sayısını yazalım. 4 çarpı 4 çarpı 4 ifadesini kısa yoldan göstermek için arkadaşlar çarptığımız sayıyı kaç kere çarptığımızı ise yani adedini ise sağ üst köşesine yazıyoruz. Burada bakın 3 tane ne çarpmışız? 4. Bu gösterim şekline biz üslü ifade diyoruz. Ya da üslü sayı adını veriyoruz arkadaşlar. Mesela bu 9 olsaydı arkadaşlar mesela 9 çarpı şurada çarpı çarpı şöyle diyelim 9. Burada bir daha çarpalım. Çarptığımız sayı her zaman aşağıda kalacak. Kaç kere çarpılıyorsa o da sağ üst köşesine yazılacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Yani buraya ne yapıyoruz? 5 yazıyoruz. Bu şekilde yazma işlemine biz üslü ifade diyoruz. Ya da diğer bir adıyla üslü sayı. Şimdi arkadaşlar bu üslü sayıda şuna dikkat edelim. Çarptım mesela bir örnek daha verelim. Taban illa bir sayı olacak diye bir şey yok. Burada şunu anlamanızı istiyorum. Bakın üçgenleri çarpalım. Yukarıda örnek verdiği gibi. Üçgen çarpı, üçgen çarpı, üçgen çarpı, tekrar üçgen. Burada çarpılan ifade her zaman tabanı oluşturur. Yani üçgenin üstüne ne yazacağız? 1, 2, 3, 4. 4 kere çarpıldığı için kuvveti 4'tür. Peki çarpılan ifade arkadaşlar kare olsaydı mesela kare çarpı kare çarpı kare. Burada çarpılan ifademiz kare olduğu için tabanı oluşturacak. Adedi ise üstüne yazılacak arkadaşlar. Peki örnek verelim. Mesela 2 üzeri 3 ifadesinde yukarıdaki sayıya biz üs arkadaşlar veya kuvvet adını veririz. Aşağıdaki sayıya ise aşağıda tabanda bulunduğu için taban ismini veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle üslü sayıların okunuşları ile ilgili bir mevzu var. Üslü sayılar okunurken okunuşu konusuna geldiğimizde önce taban söylenir. Önce tabandaki sayı, sonra kuvvet adı verilir arkadaşlar. Örneğin 2 şu ifadeyi okuyacak olursak Okunuşu 2 üssü 3 ya da 2'nin 3. kuvveti diye okunur. Bir başka okunuş daha var arkadaşlar. Ondan deyince ya da arkadaşlar mesela 7 ve 4. Şöyle bu nasıl okunacak? 7'nin 4. kuvveti veya 7 üssü 4 diye okunacak arkadaşlar. Bazı özel durumlar var arkadaşlar. İkinci ve üçüncü kuvvete özel bir isim veriyoruz arkadaşlar. Bir sayının ikinci kuvvetine, yani kendisi iki defa çarpımına o sayının karesi. Karesi diyoruz. Yani burada ne oldu arkadaşlar bu ifade? 4'ün karesi oldu. 4'ün karesi. Ya da mesela bu 8'in üzerinde 2 varsa 8'in karesi diye okunur arkadaşlar. Şimdi etkinliklerde göreceğiz zaten arkadaşlar. Hemen isterseniz etkinliklere geçelim. Mesela birinci etkinliğimiz aşağıda verilen tekrarlı çarpımları üstü olarak yazınız. Bir örnek vermiş bize arkadaşlar. 6 ile 6'yı çarptığımızda bakın çarpılan sayı tabana, kuvvet ise yukarı yazılıyor. Bizim burada çarptığımız sayı 7 ise burada arkadaşlar ne yapacağız? Bakın 7 kaç kere çarpmışız? 3 kere. O zaman şurası 3 olacak diyoruz. Peki devam edelim. Çarptığımız sayı ne arkadaşlar? 8. O zaman tabana 8 yazdık. Kuvveti ne olacak arkadaşlar? 8'in ikinci kuvveti olacak. Peki devam ettirelim. Şu 8'in karesi diye açalım. 9 çarpı 9 arkadaşlar. 2 tane 9 var. 9'un üzerine ne yapacağız arkadaşlar? 9 üzeri 2 şeklinde yazıyoruz. Peki hemen sağdakine bakalım arkadaşlar. Bir alttakine bakalım. 10 çarpı 10 çarpı 10. 3 adet çarpılmışsa 10 üzerine 3 yazarak cevabı bulmuş oluruz. Burada zaten bunu açtık arkadaşlar. Diğerine bakalım şimdi. 1 çarpı 1 çarpı 1. Burada çarpılan sayı 1 arkadaşlar. Kuvveti ne olacaktır dolayısıyla? 1 üzeri 3 olacaktır. Yani adedini üstüne yazdık. Bir sonraki etkinliğe bakalım. Aşağıda verilen üslü sayıları tekrarlı çarpım şeklinde, yani tersine yapın. 8'in karesi, yani 8 üzeri 2 ne demektir? 8 çarpı 8 demektir arkadaşlar gördüğünüz gibi. 11 üzeri 2 11 çarpı 11'dir. Yani yukarıdaki adedi gösteriyor arkadaşlar. 4 üzeri 3 ise 4 çarpı, bakın şöyle 4 çarpı 4 çarpı 4'tür. Buradaki 3 sayı kaç tane olduğunu gösterir. 10 üzeri 2 10 çarpı 10'dur. 1 üzeri 2 1 çarpı 1'dir. 6 üzeri 2 6 kere 6'dır. Yani 6 çarpı 6'dır. 9 üzeri 3 9 çarpı 9 çarpı 9'dur. Yani 3 tane 9'un çarpımıdır. Bazı öğrencilerimiz bunların yerlerini karıştırıyor. Hangisinden kaç tane çarpıyorduk gibi öğrencilerimize karıştırmalar oluyor başlangıçta arkadaşlar. Her zaman aşağıdaki sayı çarpılan sayıdır. Yukarıdaki sadece arkadaşlar kaç kere çarpıldığını gösterir. Yani biz her zaman kiminle ilgileneceğiz? Esas sayımız tabandır. Tabanla ilgileneceğiz. 5 üzeri 3'te çarptığımız sayı her zaman tabandır. Yani 5 çarpı 5 çarpı 5'tir. Bu da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Gelelim bir sonraki sorumuza. 5, şimdi 20 üzeri 3. Bunları hızlıca şöyle açalım. 20 çarpı 20 çarpı 20'dir arkadaşlar. 5'in karesi 5 çarpı 5'tir. 7'nin karesi 7 çarpı 7'dir. 0 üzeri 3 arkadaşlar 0 çarpı 0 çarpı 0'dır. Tabi bu da ne olur arkadaşlar? Sonuç 0 olur değil mi?
12 üzeri 2 ya da 12'nin karesi diye okuduğumuz bu sayı ise 12 çarpı 12'dir. 30 üzeri 3 ise 30 çarpı 30 çarpı 30'dur. Yani bu şekilde cevap vermiş oluruz. Üçüncü etkinliğimizi hemen okuyalım arkadaşlar. Aşağıda verilen üslü sayıların okunuşlarını yazınız. Okunuş ifadesine geldiğimizde arkadaşlar ne demiştik? Önce taban, daha sonra kuvvet söylenerek okuruz. Peki birinciye bakalım. Önce tabanı söylüyoruz. 2'nin ikinci kuvveti veyahut da 2 üssü 2 diye okunur. Burada arkadaşlar bu ilk kare ikinci kuvveti karesi diye de okuyabiliyoruz. Yani 3 farklı okunuşu vardır birinci maddenin. 2 üssü 2, 2'nin ikinci kuvveti veya 2'nin karesi. Yine B'ye geldiğimizde 3'ün karesi diye okuyabiliriz. 3'ün ikinci kuvveti diye okuyabiliriz. Ya da 3 üssü 2 diye de okuyabiliriz arkadaşlar. Tabi bunlar kısa olduğu için bunları söylemek daha kolay. 4 üzeri 3 ifadesine geldiğimizde arkadaşlar okunuşu burada 4 üssü 3 ya da 4'ün 3. kuvveti veya arkadaşlar 4'ün küpü. Yani 2 gördüğünüz kuvvette karesi diye okuyoruz. 3 gördüğünüzde o şeyi küpü diye okuyoruz. Burada 3 gördüğümüz için 4'ün küpü diyoruz arkadaşlar. 5 üssü 3, 5'in 3. kuvveti veyahut da 5'in küpü diye okunuyor. 6 üzeri 2 de 6'nın ikinci kuvveti 6 üssü 2 ya da 6'nın karesi diye okuyoruz arkadaşlar. 10'un karesi, kısaca söyleyelim geçelim. En kısa olanı söylüyoruz arkadaşlar. 8'in karesi, 7'nin küpü, 9'un karesi, 10 üssü 1 ya da 10'un birinci kuvveti şeklinde okuyoruz. Devam edelim. Aşağıda okunuşu verilen ifadeleri diyor üslü sayı olarak yazınız. Tersinden söylemiş. Şimdi 5'in küpü deyince arkadaşlar tabanı 5 diye hemen görüyoruz. 5'in küpü deyince yukarısı ne olacaktı? 3. Yani burada ne oluyor arkadaşlar? 5'in küpü bu şekilde yazılıyor. 4'ün karesi ifadesinde bakın. 4'ün karesi. Arkadaşlar 4'ün karesi demek tabanı 4 demek. Tabanı 4, kuvveti ne olacak? 2. Çünkü kare deyince aklımıza ne gelecekti? 2 gelecek. Küp deyince hemen 3 gelecek, bunu unutmayalım. 20'nin karesi tabanı 20, yukarısı 2 olacak arkadaşlar. 15'in küpü tabanı 15. Bakın küp deyince üstüne 3 yazacağız. 3'ün küpü deyince arkadaşlar tabanı 3. Küp deyince o da 3. 3 üzeri 3 o zaman. 8'in karesi deyince taban 8. Kare deyince 2. 8 üzeri 2 şeklinde yazacağız. 5 üssü 2 demek tabanı 5. Üssü de 2. Yani 5 üzeri 2 diye yazacağız. 2'nin 3. kuvveti. Bakın 2'nin 3. kuvveti demek 2'nin üzerine 3 yaz demek arkadaşlar.
Evet, bir başka etkinlik. Aşağıda verilen üslü sayıların değerlerini bulunuz. Şimdi değer demek karşılık demektir. Mesela şöyle düşünün. Gittiniz bir ürün alacaksınız. 2 kilogram şeker diyorsunuz. Peki ya şöyle söyleseniz acaba anlarlar mı bizi? Desek ki 2 üzeri 3 kilogram şeker denildiğinde neye karşılık gelir? Bunun değeri nedir derlerse arkadaşlar ne yapacağız? 2 çarpı 2 çarpı 2 diyeceğiz. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Yani bu neye karşılık geliyormuş arkadaşlar? 8 kilograma karşılık geliyormuş. Bir sayının, üslü sayının değeri bu demektir arkadaşlar. Onun gösterdiği ifadedir. Şimdi biz de üslü sayıların değerlerini bulalım. 1 üzeri 2 1 çarpı 1'den 1'dir arkadaşlar. 2 üzeri 2 ise 2 çarpı 2'dir ve o da 4'e eşittir. 3 üzeri 2 ise arkadaşlar 3 çarpı 3'tür ve o da 9'a eşittir. Ç'ye geldiğimizde 4'ün karesi arkadaşlar. Karesi demek 4 çarpı 4 demektir. 4 kere 4'ten bu da ne bulunur? 16 olarak bulunur. 5'in karesi ise 25'tir. Yani 5 çarpı 5'ten. 6'nın karesi 6 çarpı 6'dan 36 bulunur. 7'nin karesi 7 kere 7'den 49. 8'in karesi 8 kere 8'den 64. 9'un karesi 9 çarpı 9 demektir. O da 81'e eşittir. 10'un karesi 10 çarpı 10'dan 100. 1'in küpü 1 çarpı 1, pardon arkadaşlar. Bunları çarparsak yine 1 çıkar. Yani 1 küpü 1'e eşittir. Ve bütün 1'in bütün kuvvetleri kendisine eşittir. Yani 1 üzeri 2022 yine 1'e eşittir. 2 üzeri 3 arkadaşlar 8'e eşittir. 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8'e eşittir arkadaşlar. Peki arkadaşlar bu kadar yapalım. Diğerlerini bırakalım. Daha fazla uzatmayalım. Videomuz çok uzamasın. Geldik 6. etkinliğimize. Aşağıda verilen doğal sayıları bir sayının karesi veya küpü şeklinde yazınız. Yani 36 diyor. Neyin karesi veya küpüdür? Bunu bulmanın farklı yolları var. Ama arkadaşlar şunu deneme yanılmayı kullanabilirsiniz. Mesela şöyle örnek verelim. 1 çarpı 1 1. 2 çarpı 2 4. Yani 2'nin karesi burada 4'e eşit. 3'ün karesi 3 çarpı 3 9. 4 çarpı 4 16. 5 çarpı 5 25 şeklinde gider. Bu 1'in karesidir. Bu 2'nin karesidir. Bu 3'ün karesi. Bu 4'ün karesi. Bu da 5'in karesi. Bunları bilirsek yapabilirsiniz. Başka bir yol daha var ama arkadaşlar çarpanlar katlar diye 6. sınıfta öğreneceksiniz. O yola girmeyelim. Biz şimdi bakalım 36 sayısı burada yok. Peki 6 çarpı 6 yaptığımızda 36 ediyor. Demek ki bu neyin karesi? 6'nın karesi arkadaşlar. 16'ya geldiğimizde arkadaşlar bu 4 çarpı 4'tür. Yani bu da nedir? 4'ün karesidir. Peki C'ye geldiğimizde 49 7 kere 7 49'dur. O zaman bu 7'nin karesidir. 4 ise 2 çarpı 2'dir. Yani 2'nin karesidir. 25 ise 5 çarpı 5'in olduğunu biliyoruz. 5'in karesi o zaman demek ki. 64 ise arkadaşlar 8 çarpı 8'dir. Yani 8'in karesine eşittir. Bir başka yazım şekli daha var ama arkadaşlar bu kare değildir. Bunu da unutmayalım. Burada verilen ifade uygun değil arkadaşlar. Çünkü bize ne diyor burada bakın. Ha pardon. Küpü de varmış arkadaşlar. Yani 64 sayısını hem kare şeklinde, karesi şeklinde arkadaşlar şöyle düzeltelim, pardon yanlış yazdık. 8'in karesi şeklinde veya küpü şeklinde, 4'ün küpü şeklinde yazılabilir. İki farklı yazımı vardır arkadaşlar. Bu bazı sayılarda oluyor zaten. 27 sayısı 3 bir şeyin karesi değildir arkadaşlar. Yalnız 3'ün küpüne eşittir arkadaşlar. 3 çarpı 3 çarpı 3'tür. O yüzden 3'ün küpüdür. 125 ise 5 çarpı 5 çarpı 5'ten bu 125 olacaktır. Bunları nereden biliyoruz arkadaşlar? Aslında bunu zamanla elde ediyorsunuz ya da seneye öğreneceğiniz çarpanlar katlar konusunda 125 sayısının bölüyoruz arkadaşlar. Burada asal çarpanlar denilen bir konu var. 5'e bölüyoruz. 25 çıkıyor. 25 tekrar burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrar 5'e bölüyoruz. 5. Onu da tekrar 5'e bölüyoruz. 1. 3 tane 5 çıktı. Yani 5 üzeri 3'e eşittir diyoruz. Oradan geliyor. 100 sayısı onun karesidir arkadaşlar. 10 üzeri 2 yazıyoruz. 1 sayısı 1'in karesidir veya 1'in küpüdür. Çünkü ikisi de 1'e eşittir. 0'ın karesi ve küpü yine 0'dır arkadaşlar. 81 ise 9'un karesidir. Veya arkadaşlar 3 üzeri 4'e eşittir. Peki nasıl buluyoruz derseniz şöyle bununla da bulabilirsiniz. 3'e bölünür arkadaşlar 27. 27 tekrar 3'e bölünür 9. 9 tekrar 3'e bölünür 3. Şu arkadaşlar ekranın yazma kalitesi güzel olmadığından dolayı yazmakta zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Bu da 3'e eşittir. 3'ü de 3'e bölersek 1. Burada dikkat ederseniz kaç tane 3 çıktı? 4 tane. Yani 3 üzeri 4'e eşittir. Bunu unutmuşlar arkadaşlar. Ama bu bir küp değildir. Bunu da söyleyelim. Küpü olmadığından dolayı bu ifade kullanılmamış. Bunu da söyleyelim. Bu nedir? 9'un karesidir. Peki 7. sorumuza geldik. Buradaki sorumuzda arkadaşlar üslü ifadeler arasında çıkarma yapılırken burada yapmamız gereken ilk iş arkadaşlar şu. Üslü sayılar kesinlikle toplanmaz ve çıkarılmaz. Dolayısıyla ne yapılır arkadaşlar? Değerleri bulunur ve değerleri üzerinden işlem yapılır. Yani şunu demek istiyoruz. 6'nın karesi ifadesi arkadaşlar 6'nın karesi 6 çarpı 6'dan 36'ya eşittir. 4'ün karesi 4 çarpı 4'ten arkadaşlar 16'ya eşittir. Şöyle güzelce yazalım.
Biz şu 36 ve 16 ile işlem yapacağız arkadaşlar. Diğer 4 ve 6 ile işlem yapmayacağız. 36 ve 16'da bakın 36'dan 16'yı çıkardığımızda cevabımız 20 olacaktır. B şıkkına geldiğimizde 10 üzeri 3 demek arkadaşlar. Bakın 10 üzeri 3 demek 10 çarpı 10 çarpı 10 demektir. Bu 3 tane 10'u çarparsak 10 kere 10 100, 100 kere 10 1000 yapacaktır. Bu 1000. Diğeri de 5'in karesi 5 kere 5 25'ten topladığımızda 1025 cevabını buluruz arkadaşlar. C'ye geldiğimizde arkadaşlar 0'ın karesi 0'dır. 10'un karesi ise 100'dür. 100 ile de 10'u topladığımızda 100 cevabını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. C'ye bakalım. 4'ün küpü. 4'ün küpü arkadaşlar 4 çarpı 4'ten 4 çarpı 4. 4 kere 4 16. 16 ile de tekrar 4'ü çarpıyoruz. Buradaki 4'ü. Cevabı 64 buluyoruz. 64 birinci sayımız. İkinci sayımız 5'in küpü. 5 çarpı 5 çarpı 5 eşittir arkadaşlar. 5 kere 5 25. 25 ile de 5'i çarptığımızda 125 cevabını buluyoruz. Yani ikinci sayımız da 125. 1'in küpü ise arkadaşlar 1 çarpı 1 çarpı 1 ifadesinden 1 olarak bulunur. Üçüncü sayımız da 1. Yani bunları ne yapacağız? 125 ile 64'ü toplayacağız ve 1'i çıkaracağız. Ve cevabımızı 188 olarak bulacağız arkadaşlar. Şimdi D şıkkında bölme işlemi var. Yapacaklarımız farklı değil arkadaşlar. Önce 8'in karesini alıyoruz 64. 4'ün karesini alıyoruz 16. 64'ü 16'ya böldüğümüzde 4 cevabını bulmuş oluyoruz. Yani şuna dikkat arkadaşlar. Her zaman üslü sayının değerini bulacağız. Sonra işlem yapacağız. 9'un karesiyle 2'nin küpünü çarparken burada arkadaşlar 9'un karesi 81, 2'nin küpü 8. 81 ile 8'i çarptığımızda da 648 cevabını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. 8. sorumuza geldiğimizde bir işlemin sonucu bize soruluyor. 10'un karesinden 8'in karesini çıkarırsak arkadaşlar az önce öğrenmiştik. 10'un karesi nedir? 100'dür. 8'in karesi 64'tür. Bunları birbirinden çıkardığımızda üçgeni buluyormuşuz. Bakın üçgenin karesi. Bir sayının karesini buluyoruz. Bu çıkarma işleminin sonucu nedir arkadaşlar? 36'dır. Peki 36 neye eşit arkadaşlar? Bir sayının karesi. Hangi sayının karesi 36'yı verir denildiğinde hemen içimizden şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. 1 kere 1 1, işte 2 kere 2 4, 3 kere 3 9. Bu şekilde gittiğimizde 6 kere 6'nın 36 olduğunu görüyoruz. Yani bu nedir arkadaşlar? 6'nın karesidir. Yani bizim üçgenimiz nedir arkadaşlar? 6'dır diyoruz. Gördüğünüz gibi. 9. sorumuzda yine bir toplama işlemi verilmiş ve bu bir sayının karesine eşitmiş. Buna göre karenin <clears throat> şekil yerine ne gelmelidir diyor. Değeri nedir? 3, 9'un karesi 3'ün karesi 9 arkadaşlar. 4'ün karesi 16. Topladığımızda 25 yapar. 25 hangi sayının karesidir diye sorduklarında bunu yine az önce söylediğimiz gibi 1 kere 1 1, 2 kere 2 4, 3 kere 3 9, 4 kere 4 16, 5 kere 5 25. Yani bu nedir arkadaşlar? 5'in karesidir. O zaman bizim şuradaki ifademiz neye eşittir? 5'e eşittir diyoruz. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda parantezli işlemler ve işlem önceliği konusu üzerinde duracağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızla ilgili fikirlerinizi, beğenilerinizi ya da beğenmemelerinizi arkadaşlar belirtirseniz seviniriz.